Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta bir challenge yapacağız. Ulti kullanmama challenge. Şimdi Jessie ile yapacağız bunu. Evet arkadaşlar, maça girdim. Ee, şimdi hiç ulti kullanmayacağım Jessie ile. Tek oynamaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, ilk kill aldık. Bu- Kusura bakmayın, böyle durdurmak zorunda kalacağım bazı zamanlar. altmış saniye fazla yapmaya. Bir kill daha aldık. Şimdi Nita ile kapışacağım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an ultim var. Ama kullanmayacağım çünkü challenge, challenge bu. Evet arkadaşlar, şimdi challenge'da son zaman, gel bakalım, gel bakalım, öldü. Ve bu kadar. Evet arkadaşlar, challenge bitti. Kanala like atmayı, abone olmayı, bildirimleri bildirimleri unutmayın. Görüşürüz.